Bu şekilde açtık işimizi. Tıkanmış. Güvercin ölmüş burada da. Kurtlar gidiyor. Çatının bakımı o kadar önemli arkadaşlar işte. <clears throat> Adam komple sacı değiştirdi demiş. Sac daha kıpkırmızı duruyor bu şekil. Bu sac değişmeye gerek var mı? Ekleri kırık. Oralar tamir edilecek. Bu şekilde sular daha geliyor. Yüzlük iniş boruları. Güvercinler pislikleri böyle tıkamış. Bak su gelmiyor. Suyun gitmesini engelliyor. Herkese kolay gelsin. Bu şekil Tuğrul Usta işinin başında. Ekler göründüğü gibi kırılmış. Duvardan kaçırıyor. Gizli çatı olduğu için de binanın cephesini, boyasını mahvediyor. Bu şekilde ekleri kırık. Su görüyor musun? Çatı çürütmüş. Kaçırdığı için. Burada yüzlük iniş var. Komple bakım yapılacak çatıya. Olu deresine. Çatı işine karışılmayacak. Bize gösterdikleri yerler. Al. Rüzgar nasıl atıyor? Buralar böyle ekinden kaçırıyor. İyi duman atıyor.
Burada iki binanın ortası ayırmışlar. Buranın suyu akıntısı bura olduğu için kapatmışlar ama aç derlerse açacağız. Yoksa aç demezlerse açmayacağız burayı. Betonu kırıp ekini tamir edeceğiz ya da etmeyeceğiz. Çünkü binalar ayrı ayrı. Bitişik nizam. Herkese kolay gelsin.